Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kutu açılışı. Brawl Stars'taki gibiydi ama duydunuz mu? Çık çık gibi ötüyor. Ben kutuyu sizin için açıyorum. Ben cik cikliyorum. Bunu tahmin ettin. Açıyorum. Açtım. Ay canına. Bunlar ne lan? Civciv. Tabii bizim mekanda besleyemeyiz. Burada ölürler. Çünkü köy hayatındayız. Yani ben Bay Şef köy hayatı böyle. Yani ilk olarak şu kısmına bakayım. Civ, civ. Bu Bay Şef olsun. Bu Bay Brokoli olsun. Ama ben buradayım. Çok sevindim. Bak dokunuyor. Bip. <laughs> Hem de %100 sevimli. Daha da yakından koyayım. Bak işte. Kameraya bak civciv, kameraya bak. <laughs> İşte nasıl sevimliler? <laughs> Düştü. Sevimli şey. Ay şöyle. Bunlar yakından be. Uçarım. Cidden mi? Ama çok sevimli bence de. Demiş benim sevim. İşte bu ne lan? Bok var. Ya <laughs> işte. Evet tamam. Video burada bitmesini istiyorum çünkü bu videolar çok önemlidir. Her neyse. Şimdi gidiyorum. Hadi hoşça kal.